Gündüzler olacak, doğanlar olacak, ölenler olacak. Dünya döndüğü Yüce Allah'ım dünyadan ahirete de götürmeyi bizlere nasip eylesin. Müslüman, Müslümanın din kardeşi birbirimizi seven ve sayan insanlarız. Sizleri cani gönülden seviyor, sayıyor ve değer gösteriyoruz ki tam olarak kazanmışlardır. Bizim duamız da bu istikamette, bu yöndedir. Rabbim şehadetlerini makbul eylesin. Allah hepinizden sonsuz. Neden? Böyle kazalar, vahim durumlar sonucu ahirette dünyada
Bayanları yukarı alalım. Namaz kılacak. Ne yapayım ya? Baba seni karşılayacak annem. Karşılayacak annem seni oradan karşılayacak annem. Annem sırayla mı koyuyorlar annem?
Yanındayım.
Buyur yapmadınız yavrum.
Aşağıda.
Oğlum benim aslan parçalar.
Tamam, geleyim.
Ah yavrum. Aslan oğlum. Oh be. Oh benim bebeğim. Oh benim bebeğim. Oh benim küçük yavrum. Oh benim. Benim çocuğum. Benim çocuğum. Benim çocuğum. Onu da büyütürüm annem. Onu da yerleştiririm annem. İnşallah. Yok oturmayacağım. Oturmayacağım. Yavrumun yanında duracağım. Duracağım yavrumun başında. Yavrumun başında duracağım. Yavruna kalsın. Babanı bıraktılar. Anneni bıraktılar. Gibi bıraktılar.
Dünya aleminden ahiret alemine gitmekte olan, şu anda musallada hazır bulunan er kişiyi ve hatun kişiyi hali hayatında, kemali sıhhatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Bir dahi nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Bağdan, bahçeden, komşuluk haklarınızı, arkadaşlık haklarınızı, hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Ben dahi helal ettim, helal olsun. Rabbim helalinizi ve şahitinizi kabul buyursun. Rabbim bu mevtanın, merhumenin kabrini purnur eylesin. Makamlarını cennet eylesin.
Meyyit için duaya buyurunuz önünüzdeki hazır olan İmam-ı Azizler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Daha istememek üzere helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Üskürü meltaküm bil hayır. Üskürü meltaküm bil hayır. Üskürü meltaküm bil hayır. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şu musallada yatan yengemize, ablamıza bu dünyadan ahirete gitmemek üzere her türlü hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Her türlü hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Ben dahi helal ettiğim üskürü meyyiteküm bil hayır. Üskürü meyyiteküm bil hayır. Üskürü meyyiteküm bil hayır. Rabbim helalinizi kabul eylesin. Hakim kişi niyetine, Allah için salata, meyyite için duaya, Peygamber için salavata, meyyite için duaya, uyunuz önünüzdeki hazır olan İmam-ı Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çok acı bir olay. Bir aileden 3 tane cenaze çıktı. Bizim köyümüzün çocukları. İki çocuk babası, anne, baba vefat etti. Küçük kardeş 12 yaşında öksüz kaldı, yetim kaldı. Son sınıf üniversitede veteriner hekimlik okuyan çocuğunun kulak rahatsızlığı için yine Ünyeli hemşerimiz, Başkan Yardımcımız Ali Kemal Meyil'in abisi Dursun Hocama muayeneye gidiyorlar. Orada hısım akraba ziyaretleri yapıyorlar. Geri dönüşte yoğun sisten dolayı aracın da hakimiyetini kaybederek karşı şeritten gelen araca kafa kafaya çarpışıyorlar. Bayram sonrası çok büyük bir acı yaşıyoruz.
İzleyen herkesin 3 İhlas bir Fatiha okumasını rica ederiz. Allah mekanlarını cennet etsin inşallah. Benim iki çocuğu var. Biri vefat etti. İşte üniversitede okuyan, veteriner hekim olacak olan çocuğumuz vefat etti. Rahmetli Zeki vefat etti. Çimento'da çalışıyordu. Eşi ev hanımıydı gelinimiz. Büyük bir acı içindeyiz açıkçası.
Nereden tanıyorum? Bir yerden tanıyorum seni ben ya.
Abi. Abi abi. Abi abi.